Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neredeyiz? Tahmin edemezsiniz. Cevahir AVM'deyiz. Neden geldim ben de bilmiyorum ama neden geldik? Hiç öylesine. Şimdi ne yapacağız? Asansör bekliyoruz. Şeye baktık, kameraya baktık. Onu bulamadık. O tutacak GoPro kamerasından. Hala bulamıyoruz da. Onun için geldik. Asansörler birisi 4'te birisi 6'da. İkisi de iniyor. Onları asansöre bekleyeceğiz. Ondan sonra çok güzel bir manzaraya ve yukarı çıkacağız. Şimdi asansör gelsin, ben başlatacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok fazla manzara görmedi. Sadece ikinci kata çıktık. Şimdi çıkıyoruz galiba. Çıkıyoruz, evet. Çıkıyor muyuz? Ha. Arkadaşlar bir dakika, hemen geliyorum. Arkadaşlar oyuncakçıya giriyoruz. Vazgeçtik çıkmaktan. Oyuncakçıda oyuncaklara bakacağız. Alman oyuncakçıya giriyoruz. Şöyle herhalde gördünüz. Ben çünkü göremiyorum. Ön kamerayı da çeviremiyorum videoda olduğum için. CSGO seti var. Girdik şu anda. Evet. Bu ne? Böyle bir şeyler var. Bunu biliyoruz. Böyle şey. Unuttum ya. Neydi? Bu. Aa, çok tatlı ama fiyatını boş ver. Şunlara bak. <laughs> Çok tatlı. Bakın arkadaşlar. Çok tatlı. Çok tatlı. Gösteremiyorum da çok tatlı. Bak şu da çok tatlı. Görüyorsunuz yani şu. Başka ne var? Size güzel olanları göstereceğim. Şuna bakın. Araba yukarıya çıkıyor. Oo, burada McLaren var. McLaren. Gözükmedi çok fazla da. <laughs> Burada oyuncaklar böyle. Durdurup bakabilirsiniz.
Daha ne var? Bir dakika. Arkadaşlar hemen geliyorum, bir dakika. Başladı. <laughs> Çok tatlı. Çok sevdim. Kaç lira bu? Bakayım. O. Tamam, devam edelim ama çok tatlı. Evet, devam ediyoruz. Ay. Ne? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Daha kesmeyeceğim. Bakın burada böyle bir oksit var. Böyle. Şuradan bu ne? Bu kum boyaması değil, değişik bir şey var. Göremedim ben de. Çok değişik. Ha. Aa, bu çok güzel. Bu balon üstünde neden örümcek logosu var? Bunun. Bak şöyle balon şişirme. Bak. Şu balon şişirme seti. Balon şiştiriyor ama örümcek logosu var. Ne alaka? Anlayamadım. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Kısa bir video oldu ama bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. Bay bay.